Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi bayrama çok az kaldı ve geleneklerimizden olsa gerek baklavasız bayram olmaz. Bu yüzden yapımı kolay, lezzeti harika bir baklava tarifi vereceğim. Hazır baklava yufkasıyla da o muhteşem tadı yakalayacağız, emin olabilirsiniz. Kullandığım malzemeler yarım çay bardağı irmik, bir buçuk su bardağı süt, iki yüz gram ceviz, yüz gram tereyağı, yüz gram margarin, üç su bardağı şeker, üç su bardağı su ve yirmi yedi yaprak beş yüz gramlık hazır baklavalık yufka. İlk başta tereyağımı ve margarinimi tavamda eritiyorum. Tereyağım erirken ben de yufkalarımı kullanacağım borcama göre kesiyorum. Yufkaları kestikten sonra tek tek ilk yirmi katı borcama dizmeye başlıyorum. Dizmeden önce borcamımı güzelce yağladım ve borcama dizeceğim her kat yufkanın üzerine de erittiğim yağdan kuru kalmayacak şekilde sürüyorum. Keserken yuvarlağın dışında kalan yufka parçalarını da serpiştiriyorum aralara. Yarım kilo yufkayı kullandım tamamen. Bu işlemi her kata uyguladım. Evet, ilk yirmi katın dizimi bitti. Şimdi baklavamızın arasına süreceğim kaymağın yapımına geçiyorum. Tencereme bir buçuk su bardağı sütümü döküyorum ve sütümüz kaynamaya yakın içerisine yarım çay bardağı irmik ilave edip kıvam alana kadar kısık ateşte karıştırarak pişiriyorum.
Altını kısıp da
Hazırladığım kaymağı az önce borcama dizdiğim yirmi kat yufkanın arasına sürüyorum. Kaymağı serdikten sonra üzerine bolca ceviz serpiyorum ve tekrardan üzerine yufkalarımı yağlayıp dizmeye başlıyorum. Yufkalarımı borcama serdim ve şimdi fırına atmadan önce üçgen eşit dilimler halinde kesiyorum. Siz biraz daha keskin bir bıçak kullanın. Ben bıçağımın azizliğine uğruyorum. Şimdi yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında kontrollü olarak yaklaşık yirmi dakika fırınlıyoruz. Sık sık kontrol etmekte fayda var. Yufkalarımız ince olduğu için üst tabakayı yakmayalım. Baklavam fırındayken ben şiresini hazırlıyorum. Şiresi için yaklaşık üç su bardağı su, üç su bardağı şekerimi tencereme alıp karıştırarak kaynamasını bekliyorum. Bu arada şerbetin içine birkaç damla limon da sıktım.
Ve fırından çıkarttığım baklavamın üzerine kaynar şerbetimi döküyorum ve sonuç mükemmel. Şimdi üzerine azar azar Antep fıstığı tozu döküp servise hazır hale getiriyorum. Baklavamız hazır. Tarifimiz bu kadar. İnanın hem yapılışı hem de yemesi bir o kadar keyifli. Fikir ve düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki tarifte görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.